Arkadaşlar T R T hepinizi çıldırttı biliyorum. Çoğu kişinin sorununu attığım videoyla çözdüm. Orada zaten bir sürü kişi e, sorunun çözüldüğünü söylemiş. Ama öncelikle şu maçı fazla şey yapmayalım, telife girmesin. Çoğu kişi sorunun çözüldüğünü oradan e, söylemiş. E, ama bazı sıkıntılar hala devam ediyor. Onların çözümü için bu videoyu çekiyorum. Nedir? T R T biliyorsunuz e, maç sırasında T R T birin normal eski frekansları, yani yüz on dokuz elli sekiz, e, pardon eski frekanslar yüz on elli dört, yüz on dört doksan iki, yüz on doksan altı ile başlayan e, frekanslarına biliyorsunuz şifre koyuyor. Ve yayınını durduruyor orada. E, sadece yüz on yedi doksan dört ve yüz on dokuz elli sekiz frekanslarından yayın veriyor. Şimdi bunu öncelikle sizde T R T birde yayın yoksa bakın hangi T R T birin frekansı açık o sırada. Ona bakmanız gerekiyor. Ona nasıl bakacaksınız? Şimdi buradan T R T'den yapmayalım. Telife girmesin. Şuradan mesela N T V açık. Bakın ben bu N T V açtığımda sağ alt köşede yüz yirmi on beş frekansındaki N T V olduğunu bunun bana söylüyor. Siz de T R T bir açıkken basın, eğer ki bu ana e, infoda yoksa frekansı mutlaka bir tuşta hangi frekanstaki T R T birin olduğunu gösteriyordur. Öncelikle sizin izlediğiniz T R T birin yüz on yedi doksan dört veya yüz on dokuz elli sekiz mi ona bakın. Bunlar değilse zaten maçı izleyemezsiniz. Maçı izlemeniz için ne yapmanız gerekiyor? Şimdi T R T'nin iki tane frekansı var. Bir H D frekansı, yani T R T'nin maç sırasında o kırmızı ekranında yazan yüz on yedi doksan dört vertikal otuz bin olan frekansı. Bu H D, yani T R T birin, e, High Definition, yüksek çözünürlükte olan yayını. Diğeri de T R T'nin S D frekansı, yani standart dijital olan, e, yüz on dokuz elli sekiz vertikal yirmi yedi beş yüz. Bu da, e, standart dijital olan, standart definition daha doğrusu olan, standart definition yayını bu da. Şimdi siz maç sırasında ben normalde her zaman T R T birin, bu arada buralara bir şey koymam gerekecek herhalde, yoksa telife gidecek. Ben normalde, e, maç sırasında her zaman T R T birin, e, şu birinci H D frekansından yüz on yedi doksan dört vertikal. O, bu arada bu biraz uzun olacak çünkü bütün sorunlarıyla, kapsamlarıyla anlatacağım. Çünkü çok soru sormuşsunuz orada. Bütün sorularınızı cevaplayacağım ve T R T biri mutlaka izleyebileceksiniz bu videoyu izledikten sonra. O yüzden bence sonuna kadar izleyin videoyu ve bütün sorunların çözümlerini anlatacağım burada size. Benim için şu an izleyemediğim televizyon olmadı. Birçok kişinin de televizyonda bu kurulumu yaptım. Şimdi T R T birin ben burada normalde her zaman bu T R T birin yüz on yedi doksan dört vertikal otuz bin olan High Definition, yüksek çözünürlüklü T R T birin yayını. Ben buradan bütün Türkiye'nin maçlarını, bütün maçları izleyebiliyordum. Ama bugün T R T bir sinyal kalitesini o kadar düşürmüş ki ben bile izleyemiyorum buradan. Yukarıdaki anten ayarlarına da baktım. Anten yönüne, anten L N B yönüne hepsine baktım. Hiçbir şekilde sinyal gelmedi.
Bunu nasıl anlayacaksınız? Şimdi öncelikle standart aramayı gösteriyorum. Herkesin bildiği manuel kanal aramaya geliyorsunuz menünüzde. Buraya T R T birin T R T birin maç sırasındaki kırmızı ekrandaki frekansını, yani yüz on yedi doksan dört vertikal dikey otuz bini giriyorsunuz. Şebeke aramayı açık konuma getiriyorsunuz. Bu şebeke aramayı açık yapmazsanız kanalı eklemez. Yeni şebeke, yeni frekansı bulmaz yani. Bunu etkin yapıyorsunuz. Bazen burada farklı isimlendirme de olabilir ama şebeke arama mantığında düşünün onu. Açık yapacaksınız. Bunu frekans girdikten sonra eğer ki şu altta sinyal kalitesi ve sinyal seviyesi yoksa şu anda olduğu gibi arama yapmanıza hiç gerek yok. Çünkü sinyal yok. İzleyemezsiniz T R T biri. Normalde burada ben de her zaman sinyal vardı. Ama T R T bir U E F A'nın kuralları gereği, FIFA'nın kuralları gereği maç sırasında sinyal kalitesini düşürüyor. Neden düşürüyor? Türkiye dışına yayın yapmamak için. Çünkü UEFA Avrupa Şampiyonası'nda, UEFA Dünya Kupası'nda FIFA'nın kuralları gereği diyor ki T R T bire bunlar. Siz sadece kendi ülkenize yayın yapabilirsiniz. Şimdi T R T, e, sadece Türkiye'den değil, dünyanın çoğu ülkesinden görünebilen bir, e, televizyon kanalı. Şimdi full, e, frekansını verirse, full sinyal kalitesini yüksek tutarsa diğer ülkelerden de izlenir. Böyle bir şey olmaması için, ceza yememek için sinyal kalitesini düşürüyor. Ve başka bir frekanstan yüz on yedi doksan dört vertikal o dikey otuz binden veriyor maç yayınını. Ama bende olduğu gibi böyle eğer sinyal yoksa sizde de yapmanız gereken şeyler, mesela bu televizyonda yok Vestel'de. Bir, e, bazı televizyonlarda çoğunda mesela Android T V olanlarda, e, L N B frekansı diye bir bölüm daha var. L N B ayarlarına giriyorsunuz. Genelde bu TürkSat ayarlarının altında. L N B ayarlarına giriyorsunuz. Orada L N B frekansında seçeneklerde yedi sekiz tane frekans var. altı rakamlı sanırım frekanslar. Onu da bulabilirsem resmini eklerim. Oradaki frekanslardan tek tek seçip yine yüz on yedi doksan dört dikey otuz bin arayın. Şu sinyal, her seferinde arama yapmanıza gerek yok. Şu sinyale bakın. Sinyal var mı? Bakın şu anda sinyal yok. Diyelim hiçbir şekilde H D frekanstan sinyal alamadınız. Sinyal göremediniz yani. Bakın hiç daha arama yapmadım. Bu arada şunu da sormuşsunuz. Bu yaptığınız işlem kanalları silmez. Kanal listenizi silmez yani. Manuel kanal arama kanal listenizi silmez. Otomatik kanal arama yaptığınızda kanal listeniz silinir. Diyelim ki çıkmadı. Dedim ki bu biraz uzun sürecek çünkü kapsamlı olarak anlatacağım. Kesinlikle izleyeceksiniz maçları. Ben bu, bu videoyu komple izledikten sonra. Diyelim ki bende olduğu gibi bu şekilde T R T birde bakın şu anda T R T birin H D yayını yüz on yedi doksan dört sağ alt köşede yazıyor. Vertikal otuz bin. Bunda sinyal yok. Normalde vardı, bugün yok. Ne yapmanız gerekiyor? S D frekansı ekleyeceksiniz. Yani yine manuel kanal aramaya geleceksiniz. Manuel kanal aramada T R T birin S D frekansı, yani düşük frekansı olan düşük kaliteli maç yayınını verdiği yüz on dokuz elli sekiz elli sekiz. Yine dikey yirmi yedi beş yüz. Sembol oranında yirmi yedi beş yüz yapıyorsunuz. Şebeke aramayı açık konuma getiriyorsunuz. Bekliyorsunuz. Ve alttan sinyal kalitesi geldi. Bakın gö-, gördünüz mü? Demek ki H D yerinde sinyal var. Şimdi ben burada otomatik aramaya bas, e, pardon, burada OK'ye bastığımda şebeke aramada etkin, tekrar diyorum frekans yüz on dokuz elli sekiz, dikey yirmi yedi beş yüz yapıp, e, sinyali gördükten sonra arama yaptığımda kanalı bulacak. T R T'nin S D frekansını bulacak ve benim listeme ekleyecek. Bu arada şunda da çok hata yapıyor bazıları. Yine bulamadı diyor. Halbuki kanal eklemiş oluyorlar. Kanalı te-, birinci sıraya değil. Genelde en sondan bir öncekine. Yani sizde dört yüz kanal varsa dört yüzün üzerine. Yani birin bir altına gelin, orada kanalı bulacaksınız. Bununla ilgili çok soru sormuşsunuz. O yüzden bunu söyledim. Bu şekilde kanalı bulabilirsiniz. Şimdi kanalı buldu. Açıyoruz. Şimdi beş yüz yirmide bakın. beş yüz yirmide T R T'nin S D frekansında şu anda çeyrek final Almanya'nın var maçı. Almanya, İspanya. İspanya bir sıfır öndeymiş. Telife girmesini kapatalım. Bunu yaptıktan sonra T R T'nin burada tabii bu H D kadar net değil ama yine izlenebilir seviyede. Buradan maçları izleyebilirsiniz. Çok kötü değil yani yayın. Ee, H D'de izleyemezsiniz. Yani şunu da çok sormuşsunuz. Ya burada görüntü çamur gibi. Nereden izleyebilirim? Bunu çok yorumlarda sormuşsunuz. Benim bir önceki attığım videoda. Yapacak bir şey yok. Yani Türkiye'de uydu üzerinden maçları izlemek istiyorsanız sinyal yoksa ya, e, daha büyük böyle dev gibi anten takacaksınız. Böyle bir imkan yok tabii ki. Bu saçmalık olur. O zaman H D N'den izleyeceksiniz. Veya bu Turkcell'in T V Plus gibi, T V B gibi bir dijital abonelik alacaksınız. Türkiye için de öyle izleyeceksiniz. Veya internetten izleyeceksiniz. Bir de şunu çok sormuşsunuz. Yurt dışından izleyebilir miyim? Bunu nasıl yurt dışından ayarlayabilirim? Yurt dışından izleyemezsiniz. T R T zaten yurt dışından izlenmesin diye bu, e, frekanslardan maçı veriyor. Yani Türkiye dışından bu işlemleri yapmanıza gerek yok. İzleyemezsiniz. Kendi ülkenizdeki yayın haklarını alan kanal hangisi ise ondan izleyebilirsiniz. Başka ne soruyorsunuz? Sorularınızın hepsini cevaplayacağım bu videoda.
Bir de şu var arkadaşlar, e, açtığınızda eğer ki bir süre bekledikten sonra e, şifreli diye uyarı geliyorsa, aynı bu T R T birde geldiği gibi, bakın şifreli kanal yazıyor T R T birde. Bu hangi T R T bir? yüz on doksan altı, e, yatay otuz bin olan. Şöyle yapacaksınız. Televizyonunuzdan e, sisteme girin. Yani BISS Key'i bulacaksınız. BISS Key. Daha fazla. Vestel'de burada. Sizin marka farklıysa başka yerde olabilir. Buradan dört yüz altmıştaki T R T birin BISS Key'inin başına bir ekleyeceksiniz. Bir tane.
Bir tane bir ekliyorsunuz. Sonra kaydediyorsunuz. Şifre olan kanalı. Bir de kay-, kaydettik. Çıkıyoruz buradan. Televizyonu kapatıyoruz. Sonra televizyonu tekrar açıyoruz. Bu nedir BISS Key? Açılırken onu söyleyeyim. Bakın az önce şifreli diyordu. Şu anda kırmızı ekran geliyor. Sinyali veriyor şu anda. E, frekansı veriyor. Yani eğer şifreli yazıyorsa şifreli uyarısını BISS Key bölümüne girip o kanala o sıfır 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 olan BISS Key'in başına bir ekleyerek o şifreyi açabilirsiniz. Bu arada yayında, e, T R T birin S D olan, yani şu standart definition'da maç yayını devam ediyor bu arada. Ama diğer birinci kanalında, yani T R T birin şu asıl H D frekansında yayın yok. Burada şifre diyorum, ona bakalım. Burada sinyal yok. Bakın bu şifre değil. Burada sinyal yok. Buraya BISS Key'e girseniz de olmayacaktır. Yine de bakalım istiyorsanız. Ayarlara geldik. Daha fazla dedik. BISS şifresi dedik. T R T bir başına bir ekleyelim bakalım, deneyelim. Ama olmayacaktır. Çünkü burada sinyal yok. Sinyal ayrı bir şey. BISS Key ayrı bir şey. T R T bir, birdeki T R T birin BISS Key'inin başına bir girdik. Çıktık. Kaydettik. Kapattık televizyonu. Kapattıktan sonra tekrar açıyoruz. Bakalım BISS Key'e girmek burada olmayacak. Çünkü burada sinyal yok. Ayrı bir şey dediğim gibi.
E, kanal yoku dediğim gibi kanal en sonun bir altına gelir. Geriye doğru gidin, kanalı bulacaksınız. Niye böyle yaptığını söyledim. Çünkü UEFA ve FIFA bunu şart koşuyor. Sadece kendi ülkene yayın yapabilirsin diyor. E, bu arada telife girmeyelim. Hemen şuradan boş bir kanal açayım ben. Ee, başka nedir sorunuz? Bu T K G S'den yapamıyor bazıları. Çünkü genelde yeni televizyonlarda T K G S oluyor. TürkSat e, kanal güncelleme sistemi. Buradan tarama yapıyorlar. Bakın ben kuruluma geldiğimde T K G S, TürkSat kanal güncelleme sistemi kurulumu. Bu nedir? Bunu da anlatayım kısaca. T K G S'de TürkSat'ta bir liste var. Siz bunu bununla kurulumu yaptığınızda TürkSat o kanal listesini sizin televizyonunuza gönderiyor. Ve hazır liste televizyonunuza geliyor. Bu listede T R T bir yok.
Eğer T K G S kanal e, frekansınız güncellemişse gelmiş olabilir. bire bakın, bir de sağ alt köşede hangi frekans yazıyor, oradan kontrol edin.
T K G S kurulumu yaptıktan sonra yine manuel aramaya gelerek televizyonunuzun menüsünden yine bu frekansları eklemeniz gerekiyor.
T K G S kurulumunda şöyle bir olay var. T K G S listeyi değiştirmenize izin vermez. Ama T K G S'de iki mod vardır. Bir otomatik mod, bir esnek mod. Esnek modu seçtiğinizde kanalların sırasını değiştirebilirsiniz. Manuel kanal ekleyebilirsiniz. Ama otomatiği seçtiyseniz oradan da kanal ekleyemezsiniz. Yani T K G S kurulumu yaptığınızda bu komple kanal listesini tekrar çek, TürkSat'tan çeker. Bir de şunu çok sormuşsunuz. E, TürkSat dört A yok bende, işte o yüzden kanal arayamıyorum. Bununla da alakası yok. TürkSat bir, iki, üç, dört fark etmez. Hepsi kırk iki derece doğu yörüngesinde olduğu için herhangi bir TürkSat'ta arama yapabilirsiniz. Yani bir TürkSat varsa uydu listenizde kırk iki derece doğudaysa oradan bu yüz on yedi doksan dört vertikal otuz bin ve yüz on dokuz elli sekiz vertikal yirmi yedi beş yüz frekanslarını arayarak, bu hızlı söylüyorum çünkü uzamasın diye, açıklamalara ekleyeceğim bu frekansları. Onları arayarak kanalı bulabilirsiniz. Şebeke aramayı açık konuma götürüyorsunuz. Unutmayın. T K G S'de esnek yapıyorsunuz. Bu da önemli. Ve, e, H D frekansı yoksa, H D sinyal yoksa burada sinyal arıyorsunuz. Unutmayın. Sinyal arayacaksınız. Yani her türlü arama yapıp boşuna zaman kaybetmeyin. Manuel kanal aramaya gelin. Burada altta sinyali bulmaya çalışın. Yani frekansı girin, bakın altta sinyal var mı? Bu daha hızlı olur bu şekilde yapmanız. Şebeke aramayı açık konuma getiriyorsunuz bir de. Bunu da unutmayın. Ee, başka genelde bunlar sorulmuş hep. Ee, bunları yaparsanız ben bakın ben de mesela her zaman izleyebiliyordum ben maçları. Bugün izleyemiyorum. Bugün sinyal çok düşük demek ki. Ee, ben de bugün S D frekansı ekledim. S D frekansı üzerinden ikle-, e, izledim. Siz de eğer H D'de yayın yoksa S D frekansı olan yüz on dokuz elli sekiz vertikal yirmi yedi beş yüzü ekleyerek maçları izleyebilirsiniz. Başka soracağınız sorular olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Oradan hepsini cevaplamaya çalışıyorum. Genelde bugün, e, hepsini cevapladım da bütün soruları. Bu arada kanala da abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin.